Evet canlarım benim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok çalışmanın değil, planlı çalışmanın başarıyı getirdiğini unutmuyoruz değil mi? Yeni nesil sorulara alışmaya başlamışsınızdır umarım. Her geçen gün yorum gücünüz artacak. Bu tarz sorularda daha az zorlanacaksınız. Onun için çalışmaya devam. Bıkmak yok, usanmak yok, korkmak yok. Unutma, istersen yaparsın. İstersen başarırsın, istersen kazanırsın. Hazırsanız sizin için seçtiğim ilk soruyla başlayalım. Evet. Birinci sorumuzda ne diyor bakalım. Aşağıda her birinin içinde dörder tane kart bulunan iki kutu verilmiştir. Ee, bu kutulardan rastgele bir tane kart çekilip üzerindeki tam sayılar birbiriyle çarpılıyor. Buna göre yapılan çarpma işleminin sonucu en az kaç olur demiş. Peki. Şimdi arkadaşlar şöyle kalemi alayım. Ee, çarpma işleminin sonucu en az olur derken e, negatif olsa ve büyük bir rakam olsa e, en az e, şartını sağlamış olur galiba, değil mi? E, bunun için ne yapalım? Örneğin birincisinden ya artı eksi ya eksi artı olacak değil mi? Sonucun negatif olması için. O zaman gelin önce birinci kutudan en büyük eksiği alalım. En büyük negatif sayı hangisi? Eksi dokuz değil mi? O zaman buradan eksi dokuzu, buradan da en büyük pozitif tam sayı alalım. O da nedir? beş midir? beştir değil mi? O zaman eksi dokuzla eksi dokuzla beşi çarparsak sonuç eksi kırk beş mi olur? Evet, değil mi? Şimdi bu sefer de e, buradaki en büyük pozitif tam sayıyı alalım. altı değil mi? altı. Onu da başka renkle de yapabiliriz. altı. Buradan altıyı alalım. Öbür taraftan da en büyük negatif tam sayı yani eksi sekiz alalım. Eksi sekiz alalım. altı kere sekiz eksi kırk sekiz eder değil mi? Bana neyi sormuştu? En az. Ee, eksi kırk sekiz mi en az? En küçük. Eksi kırk beş mi? Sola gidildikçe sayılar gitgide küçülüyordu değil mi? O zaman eksi kırk sekiz e, buradaki çarpma işleminin sonucu en küçük olan işlemdir diyoruz ve <clears throat> geçiyoruz.
Bir sonraki sorumuza bakalım şuradan. Evet, bir sonraki sorumuz. Ya böyle çok büyük. Biraz bunu ben küçültmek istiyorum. Sen şöyle şu tarafa da alsam nasıl olur? Böyle biraz daha sanki bana göre daha iyi. Evet. Ne diyor? Beyza cetvelini kullanarak pergelin aralığını yandaki gibi açmıştır. Yandaki gibi açmıştır. Hemen ne kadar açmış bakalım. üçten başlıyor dokuza kadar. O zaman dokuzdan üç çıkartırsak altı santimetre açmış değil mi? Peki, altı santimetre. Ee, Beyza daha sonra pergelin sivri ucunu aralıkları bir santimetre olan bir sayı doğrultusunda doğrusunda eksi iki noktasına yerleştirip bir çember çizmiştir. Evet. Buna göre çemberin sayı doğrusundan geçtiği noktalarda yazılı olan tam sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi pergenin aralığı altı santimetre idi. O zaman bu şekilde olduğunda sağ tarafta eksi iki ile eksi iki ile altı birimi altı santimetreyi toplayalım. Sağ tarafta şu noktayı bulalım. Ee, ne olur? E, altıdan iki çıktı. dört kaldı. Büyük olan işareti artı olur. Demek ki burası neymiş? Artı dört. Evet. Peki bu pergelin sağdaki şu ucunun bu tarafa geçtiğini düşünelim. Hatta burada çizebiliyor muyuz? Bir tane çember çizmeye çalışsak şöyle. Ama ne oldu? Biraz yukarıda mı kaldı? Biraz yukarıda kaldı değil mi? Şöyle seçsek şunu şöyle getirsek. Şöyle. Ama düzgün bir çember olmadı sanırım. Değil mi? O zaman bunu şöyle bir silsek daha düzgün bir güzel bir çember yapsak. Şuradan başlayalım. Çemberin düzgün olması için çemberin düzgün olması için uğraşıyorum ama şöyle şöyle bir tık daha sanki oldu gibi. Şunu da alalım şöyle getirelim. Bunu da alalım şöyle getirelim. Evet. Ee, burası artı dört ise şimdi şu çemberin şu sayı doğrusunu kestiği şu soldaki noktayı bulmak için ne yapacağım bu sefer? Eksi iki ile eksi iki ile artı eksi altıyı Toplayacağım. Mutlak değeri altıdır. altı birim sola gidersek eksi iki eksi altı daha eksi sekiz eder. Demek ki şu noktada arkadaşlar, şu noktada eksi sekiz noktası olmalı. Ee, bana ne diyor? Bu tam sayıların çarpımını soruyor. O zaman eksi sekiz ile eksi sekiz ile sağdaki nokta artı dörttü, değil mi? Çarparsak dört kere sekiz otuz iki. Eksi ile artının çarpımı eksi olacağı için cevabımız ne oldu? Adana olmuş oldu. Evet. Çizgi çiziyoruz diye biraz uzun sürdü ama an yeter ki siz anlayın çocuklar. Normalde soruların e, çözümü bu kadar sürmüyor. Siz an, siz anlayın diye biraz daha rahat, e, biraz daha yavaş e, yapmaya, çözmeye çalışıyorum. Dedikten sonra bunu kapatıyorum. Bir sonraki sorumu açıyorum. Sorum da çok büyük geldi. Biraz bunu da şöyle şu tarafa alayım. Evet. Diyor ki özüm yarıçap uzunlukları farklı olan süs, süs bantlarını büyükten küçüğe doğru üst üste koymuştur. Tabloda verilen her işlemin sonucunu bu bantlardan birinin yarıçap uzunluğunu göstermektedir diyor. Buna göre e, özüm tablodaki süs bandı rengi bölümünü doğru bir şekilde doldurduğunda tablonun görünümü aşağıdakilerin hangisi gibi olur? Şimdi biraz e, tekrar büyütüyorum. Çünkü büyük olması bizim işimize yarayacak. Evet. Şöyle alalım. Birinci e, satırdaki işlemlerden başlayalım. E, şuradan şu rengi sevmemiştim. Hemen onu ben bir e, en azından koyu maviyle e, değiştireyim. E, şurada çarpmaların önceliği var biliyorsunuz. E, eksi sekiz ile artı ikiyi çarparsak ne olur? Eksi on altı olur değil mi? Eksi on altı. Peki buraya bakıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere on üç yirmi altı. Aradaki işaret de zaten artı yirmi altı. Evet, toplarsak işaretleri farklı olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkardığımızda ee, ve büyük olanın işaretini verdiğimizde artı on yapar değil mi? Buraya geldik. Ç, e, yine çarpmanın önceliği olduğu için önce bunları çarpalım. Eksi iki eksi üç ile çarparsak ne olur? Artı altı olur değil mi? Sonra eksi artı bir. altıdan bir çıkarsa ne olur? beş kalır. Peki. Buraya geldik. Şurada çarpmanın önceliği var. Eksi ile eksinin çarpımı artı on iki değil mi? O zaman yirmi eksi artı on iki. O da ne yapar? sekiz mi?
sekiz. Buraya geldik. Önce çarpmayı yapacağız. En başta bir on bir var. Onu bir yazalım. on bir. E, artı ile eksinin çarpımı eksi altı. Eksi altı. Bir de eksi bir var değil mi? on birden altı çıkarsa beş. Bir daha çıkarsa dört müdür? Peki e, bana ne diyordu? <clears throat> En büyüğü en büyüğü renklere göre değil mi? Bakın en büyük yarıçapı en büyük olan şu kırmızı. O zaman e, bunların içerisinde en büyüğü on olduğu için burası kırmızı olacak. Burası kırmızı olacak. Kırmızıdan sonra mavi geliyor. Burada ondan bir küçük e, olan sekiz var. Demek ki sekiz mavi olmalı. sekiz mavi olmalı. Ondan sonra beş. Burada ne var? Yeşil. O zaman beş yeşille tekabül etmeli. Son olarak e, dört, yani o da nedir? Sarı mı? O zaman doğru cevabımız hangisi bakalım? Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Evet. Cevabımız Bursa. Evet. Biraz uzun bir soru oldu. Olsun. Dedikten sonra hemen geçelim bir sonraki soruya. Yalnız burada dur bir saniye. Bölme işleminin de e, zorlarını alalım. En yeni nesillerinden şöyle biraz daha şöyle de aşağıya indirelim. Evet. Bu sondaki üç taneyi yapalım. Kolayı herkes yapar, değil mi? Aşağıda e, üzerinde tam sayıların yazılı olduğu eş karelerden oluşturulmuş şeritler ile bu şeritleri sağa ve sola hareket ettirebilen bir düzenek verilmiştir. Evet. E, bu düzenek kırmızı butona batı, basıldığında üstteki şerit dört kare sağa. dört kare sağa. Alttaki şerit üç kare sola hareket ediyor. Buna göre butona basıldığında son durumda mavi ibrenin gösterdiği tam sayının kırmızı ibrenin gösterdiği tam sayıya bölümü nedir? He. Basıldığında üstteki şerit dört kare sağa mı gidiyordu? Böyle bu tarafa doğru gidecek yani, değil mi? O zaman e, bir defa gitse yirmi, iki defa on beş, otuz altı, dört defa giderse bu okun karşısına eksi yetmiş iki gelir. Peki e, alttaki şerit üç kare sola gidiyormuş.
Bu tarafa doğru gidecek yani bu, değil mi? Ha, burada yazıyor zaten. Niye yazıyoruz ki? Evet. üç, bir kere sola giderse burası, iki kere sola giderse burası, üç kere sola giderse burası şu kırmızı okun karşısına gelir. Peki bunları bulduk. Bize ne diyor? Mavi ibrenin gösterdiği sayının, mavi ibrenin gösterdiği sayının, yani eksi yetmiş ikinin, değil mi? Şöyle yazalım mı? Eksi yetmiş ikinin kırmızı ibrenin gösterdiği sayıya, tam sayıya bölüm kaçtır? Yani bunu bize ne diyor? sekize böldü. Kırmızı ibrenin karşısında sekiz kalıyordu. yetmiş ikiyi sekize bölersek dokuz. Eksinin artılı artıya bölümü eksi dokuzdur. O halde doğru cevabımız Denizli olmalı. Evet çocuklar, çok uzun bir soru gibi. Gördüğünüz gibi şunları işaretledikten sonra yaptığımız işleme bakın. Yani bu kadar e, kısa sürüyor. Öğrenciler uzun ve şekilli sorular gördüğü zaman genelde korkuyorlar ya. E, korkmanıza gerek yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, dedikten sonra hemen bir sonraki sorumuzu açıyorum. Evet, bir sonraki sorumuz. Aşağıda şemada her bir yıldızın içindeki sayı kendisine bağlı olan karelerdeki sayıların işaretlerine göre yapılacak işlemle belirlenecektir. Yıldıza bağlı karelerdeki sayılar aynı işaretli ise, aynı işaretli ise burada bir şey geliyor değil mi? Aynı işaretli ise bu sayıların çarpımı, şöyle yapalım. Aynı işaretli ise çarpımı, zıt işaretli ise e, küçük sayının büyük sayıya bölümü diyor. Yıldızın içine yazılacak. Buna göre şemadaki tüm yıldızlara yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Evet, bakalım şimdi. Şimdi şuradan başlayalım mı? Eksi üç, eksi üç ikisi de negatif. Aynı olduğunda çarpılacaktı. Eksi üç ile eksi on ikiyi çarparsak ne olur? Artı otuz altı olur değil mi? Artı otuz altı olur. Ee, bununla buna baktığımızda işaretler farklı olduğunda küçük sayının büyük sayıya bölümü. Yani eksi on ikiyi dörde böl diyor. O zaman kaç çıkar? üç. Hem de nasıl üç? Eksi üç. Neden? Eksinin artıya bölümü değil mi? Peki eksi sekiz artı dört işaretleri farklı olduğu için küçük sayıyı büyüğe böleceğiz. Yani eksi sekizi dörde bölersek ne eder? Eksi iki eder değil mi? Son olarak şu sol tarafa bakalım. İkisi de negatif olduğundan çarpılacak. üç ile sekizi çarparsak, eksi üç ile eksi sekizi çarparsak artı yirmi dört. Evet, hepsini bulduk. Bu, bunlara yazılacak sayıların toplamını mı soruyor? O zaman bunları toplayacağız. otuz altı artı ee, şeyleri pozitiflere önce yazayım. yirmi dört eksi üç eksi iki.
otuz altı, yirmi dört daha altmış, üç çıkar elli yedi, iki daha çıkar elli beş yapar sonucumuz. Yani A şıkkı. Evet. Temizliyoruz ve geçiyoruz. Bugünün son sorusuna geçiş yapıyoruz. Bu videonun diyelim. Çünkü gün içinde başka videolarda çekiyorum. Ee, <clears throat> aşağıda verilen aşağıda verilen kasenin e, içindeki toplarda tam sayılar yazılır. Yazılıdır. Evet, bu kaseden aşağıda özellikleri verilen topları üç arkadaş sırasıyla alıyor. Ee, buna göre kasede kalan topların üzerindeki tam sayıların birbirine bölümü aşağıdakilerden hangisi? Bölümü dediğine göre herhalde iki tane şey kalacak. Bakalım. Ali üzerindeki sayılardan sayı doğrusunda birbirine en uzak olan iki topu alıyor. Ee, sayı doğrusunda birbirine en uzak olması için birisi mümkün olduğunca e, sıfırın en sağında, biri de en solunda olması lazım. Şimdi bakıyorum sıfırın en sağında burada ne var? Şurada sekiz var. sekiz evet en sağında. En solunda da bakıyorum eksi on iki, eksi on beş daha küçük. Bu ikisi var. O zaman bunları ne yaptım? Attım gitti. Sonra Burçak birbirine oranı eksi iki olan tüm topları alıyor. Birbirine oranı eksi iki olacak. O zaman biri artı biri eksi olacak değil mi? Mesela eksi sekizi dörde bölersem eksi ikidir değil mi? Başka altı üç yok. Başka başka e, eksi iki olan eksi dördü artı ikiye bölersem yine eksi iki olur değil mi? Başka var mı? Eksi on ikiyi altıya bölersem yine sonuç eksi iki olur. O zaman bunlar da gitti. Ee, son olarak şurada Ceylan'a bakalım. Toplama işlemine göre ters eleman olan tüm topları topluyor. Yani o zaman artı beş ile eksi beş toplama işlemine göre ters. Ondan sonra eksi bir ile artı bir toplama işlemine göre ters değil mi? Gördüğünüz gibi iki tane sonuç kaldı. Ee, ne diyordu? Bunların birbirlerine bölümü. Ee, kesirli bir ifade yok. O zaman eksi bir bölü beş değil de beşin eksi bire bölümü nedir? Eksi beştir değil mi? Eksi beştir. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? Adana olmuş oluyor. Evet canlarım benim. Bu video burada bitti. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Ee, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki e, videodan, hatta tüm videolardan haberdar olmak istiyorsanız e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, Allah hepinize zihin açıklığı versin diyorum. Ee, bir başka e, videoda e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.